Sayın Bakan, bu öğrencilerin kumanyası.
Eyvallah.
Sayın Bakanım.
Sayın Bakan, çocuklara dağıtamadığınız kumanyayı getirdik.
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, TBMM Plan ve Bütçe Komisyonu'na geldiği sırada CHP'li milletvekilleri kumanyaları göstererek okullarda dağıtmadığınız kumanyalar ifadelerini kullandı.
Bu öğrencilerin kumanyası.
Eyvallah.
Sayın Bakanım.
Sayın Bakan, çocuklara dağıtamadığınız kumanyayı getirdik.
Bakan Tekin ise CHP milletvekillerine CHP'li belediyelerde konserlere ayırdıkları paraları getirsin deyince kısa süreli tartışma yaşandı.
Sayın Bakan, bu öğrencilerimize günlük verebilecek
Konsere harcadıkları paraları getirsin. Siz devlet olarak yapamıyorsunuz. Size yazıklar olsun. Devlet olarak yapamıyor musunuz? Devlet olarak siz yapamıyorsunuz. Size helal olsun. Bu bütçe için var Sayın Bakan.
İzin verelim, izin verin verelim. Dağıtalım kumanyaları.
Okulları temizleyelim.
750 milyon dolar. Ankara'yı parsel parsel satarak satsak daha iyi değil mi?
Kanalımıza abone olarak en güncel videolardan haberdar olabilir. İlginç ve bilgilendirici içeriklerimize ilk siz ulaşabilirsiniz.